Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Manyas ilçesine 6 kilometre mesafede büyük bir köyümüzde 833 metrekare arsa içerisinde 100 metrekare 2+1 evin tanıtımı için geldik. Köyümüz büyük bir köy. Daha öncesi burası belediyelikti fakat şu anda Salur Mahallesi olarak geçiyor köyümüz. Sağlık ocağı, market, manav, haftanın bir günü pazar. Yani köyümüzde her şey mevcut. Nalburundan tutun, bankamatik her şeyi var köyde. Gönen'e 27 kilometre, Manyas'a 6 kilometre mesafede. Köşe parsel bir arsamız.
Yerimiz tam köşe. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan Gönen Manyas yolu. Hemen sol tarafta jandarma karakolu, sağlık ocağımız var. Az ileride. Diğer tarafta da okulumuz var. Cephesi oldukça büyük. Cephe şu köşeden buradan başlıyor. Önce dışarıdan bir bakalım. Sonra bahçeye, daha sonra da evin içerisine gireceğiz. Evin dışarısında burada incir ağacımız var. Erik ağacımız var. Zeytin, 2 adet zeytin ağacımız var. Yerimiz köşede bitiyor. İçeriye bir girelim, bahçeye bakalım. Girişimiz buradan. Girişimizde üzüm asmamız var burada. Burada da bahçemiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Yine burada elma ağacı, erik ağacı mevcut. Bu da mandalina. Diğer sınırımız böyle devam ediyor. Şu görmüş olduğunuz köşeye kadar gidiyor. Burada bir kavak ağacımız var. Yerimizin içerisinde. Diğer sınırımız da orada öyle bitiyor. Yerimize bir giriş de buradan var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da bir tane atıl bina var. Şu anda kullanılmıyor. İçerisinde tarım malzemeleri var. Buraya da bir bakalım. Bu şekilde yapılmış kalmış. Değerlendirilir mi? Tabii ki de burası değerlendirilebilir.
Bahçe oldukça büyük bahçesi var. 833 metrekare arsamız. Evimizin içerisine girelim. Burada da su kuyumuz var. Burası da bize ait. Burada da ördeklerimiz var. Evimize giriş buradan. İçerisindeki kiracı tarımla uğraşıyor. Orada tarım ilaçları var. Evin içerisi biraz dağınık. Burası salonumuz, giriş. Sağ tarafta burada bir odamız var. Yine bu odamızın bitiminde bir oda daha var burada. Burada banyo, lavabomuz var. Evimiz betonarme. Badana olması gerekiyor evimizin. Burada mutfağımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da bahçeye çıkışımız da var. Tekrar mutfağımızdan. Evimiz 2+1. Betonarme, badana olması gerekiyor tabii ki de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Yerimizi gezdik, gördük. Konum olarak güzel bir yerde. Tam köşe, sokağın tam köşesinde yerimiz 830 metrekare. İçerisinde 2+1 evimiz var. Evde badana tabii istiyor. Yani ufak tefek masrafları var. Sıfır bina değil. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.